Eşinden şiddet gördüğü iddiasıyla evden kaçan e, üç çocuk annesi Gülcan Birgül, Müge Anlı'nın çabalarıyla çok kısa sürede bulunmuştu. Birgül annesine kavuştu. Ancak o kayıpken yanında kaldığı Volkan Kuytul ve annesinin söyledikleri olayı tam bir Arap saçına çevirdi.
Aramızdaki olan, yaşanmış olan sevgi yani. Gülcan gerçekten de beni bırakacak bir kız değil yani. Bunu neden yaptı onu bile bilmiyorum. Gülcan beni deli gibi seviyor. Ne oldu birdenbire yani böyle Gülcan ailesini tercih etti.
Sitem etti, gözyaşlarıyla kızına olan özlemini dile getirdi.
Ben onu çok zorluklarla büyüttüm ama gittiği kapıda çok şiddet gördü benim yavrum. Bir buçuk senedir benden görüştürmüyordu eşi.
Annesi Gülcan Birgül'e kavuştu ama onu günlerdir alıkoyduğu iddia edilen Volkan Kuytul'un annesinin söyledikleri olayı Arap saçına döndürdü.
Saniye Hanım, oğluna ne diyorsun tek kelime?
Tek kelime, oğlumun orada üzülmesini istemiyorum. Gülcan Hanım da bunu bize yaşattığı için kendisi bilir.
Hı.
Kendisinden tek bir ricada annesini bulsun diyerekten kendisini böyle bir oyuna girdi. Böyle oğlumu rezil kepaze etti orada. Ben Gülcan'ı artık kabul etmiyorum. Hiç kusura bakmasın.
Tamam, Melike'ye ya oğlunun Melike'yle mi?
Melike gelsin benim evime. Başımın tacıdır. Çocuğu da var. Oğlumu da seviyor. Başta, başında yer ediyor.
Defne yaprağı çayıyla Gülcan Birgül'ü kandırdığı öne sürülen Volkan Kuytul'sa Birgül'le evlenmeyi düşündüğünü iddia etti.
Gülcan şu an benden hamile olabilir. Ne yese ne içse hep midesi bulanıyordu. Bazı yemekleri de istemiyordu yani. Ben de dönüp dedim ki ne gülüm dedim. Bizim dedim bebeğimiz olacak dedim yani ben bunu hissediyorum dedim. O da aynen o şekilde söyledi. Erkek olursa diyordu Yağız koyalım diyordu.
Hayır.
E doktora da
Hayır, hamile falan değil.
Doğru söylüyor. Hayır hayır.
gitmişsiniz.
Hayır.
Gittik doktora, evet gittik.
Doktora e, o hastaydı.
Gittik. Gebelik için doktora gittik. Hiç yalan konuşmasın.
Ondan sonra seni de götüreyim dedi.
Gebelik için doktora gittik.
Gebe misin acaba? Ama çıkmadı.
Hayır hayır. A- alakası yok.
Zaten
Doktorun kendisi dönüp dedi ki ne?
on beş günde gebe mi çıkılıyor?
Bir haftalık dedi. Şu an bir haftalık olduğu için dedi. Çıkamayabilir dedi.
hayır Müge Hanım ya.
Bu ileriki günlerde dedi tekrardan dedi teste gelin dedi.
Hayır ya. Ben zaten üç çocuk.
İlerleyen dakikalarda işin içine bir de Kuytul'un üvey eşim dediği sevgilisi Melike Erol dahil oldu. Onun Müge Anlı'nın sorusuna verdiği cevaplarla stüdyodakiler şoke oldu.
Bu ağlıyor, bu ağlıyor. Sen niye gülüyorsun ya?
Ben onun için ağlamıyorum. Ben hakaret.
Gül, sevdiğine gülüyorum,
Ay.
He?
seviyorum diyor ya.
He.
Kocam beni seviyor ya. Evet, kocam beni seviyor. Ben çocuğumla gelmişim buraya Müge Hanım.
E sen şimdi bu adamı istiyor musun hala? Niye?
İstiyorum, evet, seviyorum kocamı ben.